Yedinci sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. A rakamlar kümesi olmak üzere f A'dan A'ya biçiminde tanımlı f fonksiyonu birim fonksiyondur. 4 küçüktür 2x artı fx küçük eşittir 21 koşulunu sağlayan kaç farklı f fonksiyonu yazılır diye sormuş. Öncelikle birim fonksiyonsa içine dışına çıkaracak. Fx kime eşit? İçindeki x'e eşit. O zaman bir düzenliyorum bunu. 4 küçüktür 2x artı fx x'e eşit küçük eşittir 21. 2x x daha 3x arkadaşlar. Burası 4, burası yine 21. X'i bulmak için çarpı 3'ü her tarafa bölü 3 diye gönderiyorum. Yani bütün her tarafı 3'e bölüyorum. 4 bölü 3 küçüktür. 3'ler gitti. X küçük eşittir 21'i 3'e böldüm. 7. Şimdi bu koşulu sağlayacak x rakamlarını bir yazalım. 4 bölü 3 bir küsür bir sayıdır. Bundan büyük ilk tam sayı 2'dir. O zaman x'in alabileceği değerler 2 olur, 3 olur, 4, 5, 6, 7'ye eşitlik var. O zaman son olarak da 7 olur. Şimdi fx fonksiyonu birim fonksiyondu. Yani bu fonksiyon 2'yi 2'ye götürecek, 3'ü 3'e götürecek, 4'ü 4'e, 5'i 5'e, 6'yı 6'ya ve 7'yi 7'ye götürecek. Şimdi ben bu kümenin eleman sayısını bilmiyorum. Yani A dediğim kümenin içinde yalnız 2 bulunuyor olabilir. 2, 3 bulunuyor olabilir. 2, 4 bulunuyor olabilir. Yani ben buradan istediğim kadar eleman seçebilirim. İstersen sadece 2, 2'yi koy. İstersen sadece f fonksiyonu 6 ve 6'yı 6'ya götüren fonksiyondur de. İstersen 2, 3, 4, 2, 3, 5 seç. İstersen 4 elemanlıları seç. Yani ne yapıyorsun? Bu 6 elemanın alt kümelerini seçiyorsun. 6 elemandan kaç tane alt küme yazılır? 2 üzeri 6 tane alt küme yazılır. Yalnız buradan hiçbir şey seçmeme şansım var mı? F fonksiyonu kimseyi kimseye götürmüyor. Böyle bir fonksiyon olabilir mi? Olamaz. Ama alt kümelerin içinde boş kümemiz de vardı. Dolayısıyla eksi 1 deyip o boş kümeyi çıkarmamız lazım. 2 üzeri 6 64'tür. 64 eksi 1'den cevabımız 63 olarak bulunur arkadaşlar. 63 tane birim fonksiyon yazılırmış bu koşulu sağlayan.